Dinozorlar 150 milyon yıl kadar dünya hayatına egemen olmuşlardır. Dinozor Yunanca'da korkunç kertenkele anlamına gelen iki sözcüğün birleştirilmesinden oluşturulmuştur. Bunun nedeni geçmişte bilim adamlarının dinozorları tek cins kertenkele sanmalarıdır. Dinozorların nasıl yok olduğuna dair bugüne kadar birçok kanı ortaya atılmıştır. Geçmişte dinozorların kısa bir süre içinde nasıl toplu olarak yok oldukları uzun bir süre açıklanamamış ve yanardağ patlamalarından dünyadaki iklim değişikliklerine kadar çeşitli teoriler ortaya atılmıştır. 1980'de fizikçi Alvarez, dinozorları bir göktaşının ortadan kaldırdığını ileri sürdü. Alvarez'ın bu görüşü 85'li yılların sonları ve 90'lı yılların başlarında bilim çevrelerinde ağırlık kazanmış ve ilerleyen yıllarda da ortak kabul görmüştür. Dinozorların nasıl yok olduğuna ilişkin bilim adamlarının sahip oldukları bu görüş, dinozorların sonunun 65 milyon yıl önce yaklaşık 10 kilometre çapında bir göktaşının Dünyaya çarpmasıyla gerçekleştiğini açıklar. Bu göktaşı saatte 54.000 kilometre hızla Meksika'nın Yucatan Yarımadası açıklarında Dünyaya çarpmış ve çarpma anında 200.000 kilometre küp madde buharlaşmış, erimiş ya da yüzlerce kilometre öteye savrulmuştur. Bu çarpma sonucu canlı türlerinin %70'inden fazlası yok olmuş ve 180 kilometre çapındaki dünyanın en büyük kraterlerinden biri olan Chicxulub krateri meydana gelmiştir. Çarpmanın 100 milyon megaton TNT'ye eşdeğer bir enerji açığa çıkardığı tahmin edilmektedir. Çarpma sonucu oluşan toz tabakası atmosferi kaplamış, dünya aylar boyu karanlıkta kalmış, sıcaklık suyun donma derecesine kadar düşmüş ve asit yağmurları yaşanmıştır. Aylarca süren bu karanlık ve soğuk dönemde bitkilerin fotosentez yapamaması, besin zincirini yıkmış ve bu felaketler zinciri de dinozorların sonunu hazırlamıştır. Dünya hiç güneş görmeyince buz devri oluşmuştur. Dinozorlar da bu sırada ölmüştür. Ancak bu sırada dinozorların tamamen yok olmadığı, bazı küçük türlerinin evrimleşerek bugünkü kuşların atalarını oluşturdukları tahmin edilmektedir.